Efendim e, yapmış olduğum araştırmalarım sonucunda Duru denilen hanımefendi İstanbul'da <clears throat> diğer Lubunyalar tarafından e, madiliye uğramamış, bir e, tarikaya binip tarikacıyı çorlamaya kalkmış. Tarikacı tarafından bu hale getirilmiş. Orada çünkü e, sırada bekleyen, evinin kirasını, elektriğini, suyunu ödemeyen, ödeyemeyen e, sevgili Lale arkadaşlarım varken kimse e, kalkıp da e, kimseye burada yalan yanlış bilgi vermesin. <clears throat> Benim adım Sibel Baysal, ben boş konuşmam. Oradan e, Lubunyalardan dolayı ezik e, almamış. Sadece çorlamaya kalkmış ve yine her zaman olduğu gibi Selin Ciğerci'nin üzerine atmış. Selin Ciğerci hanımefendi de avukatlarını görevlendirmiş ve hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Avukatlarını yönlendirmiş, zaten bunun hakkında e, gereken işlemler başlatılmış. E, sadece bugün e, değil. Önceki günler içinde. Hala ağzından Selin Ciğerci, Selin Ciğerci. Lubunya Lubunya'yı ezikler mi? Ezikler. Ama e, sen de biraz iftira atma Lubunyalara. Belki orada e, insancıl olaraktan sen Lubunyalara çatmışsın orada ama Lubunyalar seni eziklememiş. Hala ağzından Selin Ciğerci, Selin Ciğerci e, şöyledir böyledir. Yapma dedikçe yapıyor. E ben ne yapayım efendim? Ben ne yapayım? Yani Lubunyalar bunu eziklememiş. Bunun araştırmasını yaptım efendim. Ve kesin elimde delil kanıtlarla sizlere bilgileri doğrultusunda paylaşıyorum, söylüyorum. Öyle bir şey yok. Lubunyalar bunu eziklememiş efendim.
Oradan bir tane e, tarikaya, K bir tarikaya biniyor. Tarikayı çorluyor. Tarikacı, koli tarikacı bunu ezikliyor. Ondan sonra Lubunyaların üzerine atıyor. Lubunyalar. E daha düne kadar Gözde Bal'ın hakkında da konuşuyordun. Çağla Akın, Akalın hakkında da konuşuyordun. Beni ezikletiyorlar, beni burada şey yapmıyorlar diye. Bak bunu unutma. Bunu unutma. Duru. Biraz kendine gel. Kendine gel kardeşim. Git hastanede yat. Git. Lubunyaları üzerine böyle bir leke atmana gerek yok. Çünkü sen oradan bir tane beyaz bir arabaya binmişsin. Beyaz arabadaki üç kişi tarafından ee, madilyeye uğramışsın. Lubunyaları niye şey yapıyorsun? Böyle bir şey yok efendim. Lubunyalar tarafından ezik yapılmamış. Araştırmasını yaptım ben. O yüzden artık karar sizin. Hadi bakalım Sibel, sen de bir tane şey oku. Şarkı. Yok yok. <clears throat> K bir e, tarikaymış. Değil. Aa. Lubunyalar niye? Hayır canım, ezikle, eziklemiş olsalar Lubunyalar eyvallah diyeceğim. <clears throat> Öyle bir şey yok. Gözde Bal'a iftira attı. Çağla Akalın'a attı. Yalan imiş. Sibel Baysal canlı performans sesinden. Seni sevdim dedim geçti. Ya bendeki ne olacak? Seni sevdim dedim geçti. Ya bendeki ne olacak? Al götür sevdamı benden. Yoksa sebebim olacak.
Al götür beni benden, yoksa sebebim olacak. Yalan imiş, yalan imiş. Aşkın gördüklerim yalan imiş. Buna inanmayın artık. Lubunyalar sahip çıkmış. Yalan imiş, yalan imiş. Bir lubunyaya böyleymiş. Yar diye cana sardım. Meğerse bunun dediği yalan imiş. Yalan imiş. Ben de çıkayım buradan efendim. Ben de çıkayım buradan. Lubunyalar beni. Tamam, zamanında Buket Asi ile bir şeyim oldu. Ama ben yine davamı geri çekeceğim Buket'ten. Birkaç gün kaldı duruşmaya. Bu yalan söylüyor, külliyen yalan. Bir yabancı ellerdeyim. Selin Ciğerci Seyhan Soylu'dayım. Sibel Baysal Okşan'dayım. Harbiye'ye takılmışım. Hutka deberi değil niyetim. Selin Ciğerci'ye gıcığım. Seyhan Soylu'ya gıcığım. Bilmiyorum ne haldeyim. Ağzım burnum kaşım gitti. Olanı lubunyalara attım. Hani gözde bal birinciydi. İkinci olaraktan Çağla Akalın imiş miydi? Ben Selin'i ararım. Putka paramı ondan alırım. Eğer vermezse bunu, Tayland'daki Öykü beni yönetiyor. Şarkı bile efendim e, yılan üzerine kurulmuş. Bu şarkı. Yalan imiş, yılan imiş. Tayland'da baskı yapıyorsun değil mi? Öykü, he? Öyküye suç bulmak lazım. Türkiye'deki lubunyalara değil. Öykü Özden, kaç tane lubunyayı aldın buradan oraya getirtirdin de önlerinden pışar alıktırttırdın? He? Söyle bakayım. Duyumlarım, yapmış olduğum araştırmalar sonucunda Öykü Özen çıktı Tayland. Bunu o yönlendiriyor. Türkiye'de Ali Gürlü'ye değil, başka doktorlara değil, buraya geleceksin. dört yüz bin T L talep etmiş. Öykü Özden, günah yazık değil mi o kızın haline? Ha? Beğendin mi yaptırdığını? Yazıklar olsun sana. Hadi bakalım. Allah'ın öyle bir tokatı var ki Öykü Özen. Seni de vuracak. Seni de vuracak, seni.